YENİDEN Refah Partisi Elazığ İl Başkanlığı altı Kasım tarihinde yapılan ikinci olan kongrede M K Y K üyeliğine seçilen Elazığlı isimleri tanıttı. YENİDEN Refah Partisi Elazığ İl Başkanlığı tarafından altı Kasım tarihinde gerçekleştirilen ikinci olan kongrede Merkez Karar Yönetim Kurulu'na seçilen Elazığlı isimler tanıtılarak gündem değerlendirilmesi yapıldı. Programa YENİDEN Refah Partisi İl Başkanı Ömer Ateş, M K Y K üyeleri ve partililer katıldı. Tanıtım töreninden önce söz alan İl Başkanı Ateş, İstanbul'da gerçekleştirilen terör saldırısını kınadı.
Tek suçları o an oradan geçmek olan masum insanların vefat etmesine sebep olan böylesine bir hain saldırıyı yapmaları, azmettirmeleri ve arkasında duran güçleri lanetliyorum.
Elazığ'dan beş kişinin YENİDEN Refah Partisi M K Y K üyeliğine seçildiğini hatırlatan İl Başkanı Ateş, Cumhur ve Millet İttifakı'nı eleştirdi.
Yolsuzluk ve yolsuzlukla mücadele vaadiyle halkımızdan yirmi yıl destek almalarına rağmen yolsuzlukları ve yoksullukları artıran Cumhur İttifakı partilerinin emeklilik döneminin geldiğini dile getiren bir partidir. Yine Refah Partisi, Refah Partisi altı benzemezin bir araya geldiği, halkımızın sorunlarına çözüm olacak hiçbir projelerinin olmadığı, hala Cumhurbaşkanı adaylarını belirleyememiş olmalarına karşın İngiltere ve Amerika'dan icazet peşinde koşan Millet İttifakı'nın da çözüm olamadığını ifade eden bir partidir. YENİDEN Refah Partisi'nin ittifak yaptığı tek güç ve merci halkıdır, vatandaşlarımızdır.
Ömer Ateş, YENİDEN Refah Partisi'nin Elazığ için hazırlanan Milli Kalkınma Hamlesini de açıkladı.
bir. Elazığ Entegre Ferokrom ve Paslanmaz Çelik Üretim Üssü. iki. Harput Yüksek Teknoloji Endüstrisi. üç. Elazığ ovalarının Altınova, Kuzova, Bermaz Ovası ve Yarımca Ovası sulama suyla buluşturulması. Elazığ Sivrice Sıvı Gübre Entegre Tesisi ve Tarımsal İnovasyon Merkezi. Projelerimiz hazır olup iktidar olduğumuz süre içerisinde hayata geçirilecektir.
YENİDEN Refah Partisi M K Y K üyesi Nurettin Gül, YENİDEN Refah Partisi'nin kongrede seçim startını verdiğini dile getirdi.
Yarın seçim olacakmış gibi aynı aşk ve heyecanı her gün yaşayan bir teşkilat topluluğuyuz. Bu vesileyle bizler önümüzdeki seçimlerin her ne kadar kongremizde startını vermiş olsak bile Bütün teşkilat mensubu kardeşlerimiz yarın seçim olacakmış gibi bütün gayretiyle, bütün gücüyle ve elbette ki Erbakan hocamızın ifadesiyle sadece ve sadece Allah'ın rızasını kazanabilmek adına bu mücadeleyi, bu çalışmaları ortaya koymaktadır.
Yeniden Refah Partisi M K Y K üyesi Mesut Yılmaz, M K Y K üyeliğine seçilenlere başarılar diledi.
Genel Merkez Mali İşler Başkan Yardımcılığı yürütmekteyim. Ee, son yapılan kongrede M K Y K üyeliğine seçildim. Ve M K Y K üyeliğine seçilen arkadaşlara da başarılar diliyorum.
Yeniden Refah Partisi M K Y K üyesi Mehmet Tan, milletin Yeniden Refah Partisi'ni teveccühle karşıladığını söyledi.
Bu yönde yürüyüşümüz, bu yönde çağrımız, gayretimiz, davetlerimiz toplumda ciddi bir karşılık buldu ve o karşılık Anadolu'yu karış karış Ankara taşıma vesile oldu. Hangi gittiğimiz ilde, ilçede, köyde, beldede veya insanlarla bütünleşmede o sevgiyi, o muhabbeti gördük.
Yeniden Refah Partisi M K Y K üyesi Avukat İbrahim Gök, Yeniden Refah Partisi'nin Türkiye için umut olduğunu kaydetti.
Maden ihalesindeki hukuki manipülasyonlarla bu ülkede birilerinin hakkı hukuku beşli çeteye devredilirken biz sesimizi yükseltmek suretiyle bundan önceki il başkanımla beraber haykırarak şunu söyledik. Biz varız, bundan sonra size bu memleketin hakkını da hukukunu da yedirmeyeceğiz. Bu memlekette yüzü gülen insanların dolaşması adına varlık içerisinde yokluğu yaşatılan bir ilde artık bundan sonra varlık da var, varlığın hizmeti de var, varlığın güzelliği de insanlara yaşatılacaktır düşüncesiyle siyaset yapma adına inşallah bundan sonraki süreçte hep beraber bu duygularla inşallah hizmet etmeye gayret edeceğiz.
Kongreye seksen binin üzerinde katılımcının olduğunu vurgulayan Yeniden Refah Partisi M K Y K üyesi Mehmet Gül, Yeniden Refah Partisi'nin tek alternatif parti olduğunu dile getirdi.
Kongremizde emniyetin en son verdiği rakamlar, gerçi e, il başkanımız söyledi ama altmış küsür bin, fakat emniyetin verdiği en son veri seksen dört bin olarak bize iletilen rakam. Allah'a hamdolsun, elhamdülillah Türkiye'den, Türkiye'nin her yerinden büyük bir heyecanla katılan tüm dava erlerini ayrıyeten de buradan e, tebrik ediyoruz. Yeniden Refah Partimiz, asıl önemli olan Yeniden Refah Partimizin bir umut kapısı olduğudur. İnsanlar heyecanla, mutlulukla ve bir umutla Yeniden Refah Partisi'ne büyük bir katılım sağlıyor. Yeniden Refah Partimiz dün de bugün de tek alternatif olma özelliğini devam ettirmektedir.